Herkese merhaba, ben Ender. Bugün Soru Bankası ile birlikte ızgara sisteminden bahsedeceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Uzun bir ara verdik ilk defa video çektiğimizden beri ama gerçekten hayat bizi buraya getirdi.
Evet, feleğin tokadını yediğimiz bir ara mıydı?
<laughs> Evet.
<chuckles>
Bugünkü konumuz ızgara sistemi. Aslında en temel konu. Hani web sayfasına başladığımızda neredeyse bahsedeceğimiz ilk konu olmalıydı. Ama biz neden sona bıraktık?
Neden?
Çünkü dedik ki bunu herkes bilir ama madem bir şeyleri sıfırdan anlatıyoruz o zaman bunu da anlatalım dedim. U I U X yüz bir serisinin içinde olması gereken bir video olduğu için bunu da anlatmak istedim. O videolarda sıfırdan nasıl anlatıyorsam burada da yine sıfırdan anlatacağım ama detaylandırarak devam edeceğiz. Sıfırdan başlayıp advanced seviyesine kadar götüreceğiz bunu da. E, grid sistemi on ikili grid sistemi olarak yer alıyor. Web design için tabii bu. E, neden on ikili sence?
Şimdi biz, eee, bütün çektiğimiz kırk tane video çektik, kırk küsur. Hepsinde grid sistem kullandık. Bu soruya cevap vermem, veremezsem çok ayıp olur. O yüzden lütfen burayı keselim.
Evet. <laughs> İkiye bölünmesi kolay olduğu için aslında hani dördün katları.
<chuckles> Ay, lütfen.
Çünkü buraya biz kart dizaynı falan koyduğumuz zaman responsive olduğunda iki kart dizaynı şey gibi düşün. Burada iki tane kart dizayn yaptım. Altılı kolonu kapsıyor. Yanına da altılı kolonu kapsadı. Responsive olduğu zaman alt alta geldiğinde daha doğru bir görünüm elde etmek için aslında. Şu an anlattığım şey genel kural. Bunların her biri kolon. Aralarındaki tabii Türkçe'ye çevrildiği zaman oluk ama İngilizcesi gutter, zaten İngilizcesini bilmek gerekiyor. Çünkü Türkçe karşılıklarını hiçbir yerde göremezsiniz. Margin dediğimiz şey de bu ızgara sistemimizin dışarıya olan mesafesi. Aslında bir objenin dışarıya olan mesafesine margin deniyor. Hem kodda hem de tasarımda bu şekilde yer alıyor. Bilmenizde fayda var. Bu kolonlar webde on ikili kullanılıyor. Tablette ya da mobilde nasıl kullanıldığını zaten detaylı olarak inceleyeceğiz. Bu aslında ızgara sistemi weble çıkan bir şey değil. Grafik tasarımda da mevcut. Sen bir dergi tasarımı, bir flyer ya da herhangi bir basılı ya da dijitale görsel hazırladığın zaman aslında bir ızgara sistemin olur. Kenarlara ne kadar mesafe kalması lazım? Yazılarla koyduğun görsellerin birbirine hizalı olması için bu ızgara sistemini kullanman gerekiyor. Aynı şey web için de geçerli. Yani web için de böyle bir ızgara sistemi kullanılıyor ve global bir sistem diyebiliriz.
Bunun kullanılmadığı herhangi bir site görebilir miyiz?
Görebilirsin. Manuel yapmışsa görebilirsin tabii. Genelde artık Tailwind ya da Bootstrap gibi C S S kütüphaneleri kullanıldığı için mutlaka oluyor ama illa kullanmak zorunda değilsin ama kullanırsın. Niye kullanmayasın ki diye sorarlar. Zaten ben bunu baştan sona kadar anlatayım. Hani kullanılır mı kullanılmaz mı onu artık izleyenler karar versin. Şimdi kaç tip ızgara sistemi oluyor? Yani bu ızgara sistemini ben webde on ikili demiştim ama her cihaz için farklı ızgara sistemi oluyor. Çünkü her cihaz için de farklı çözümler üretmek gerekiyor. üç tip ekran boyutu var aslında.
Yani ben bunları kendi aralarında grupladım. Tabii çok fazla ekranlar var ama biz genel olarak ızgara sistemlerini üçe ayırıyoruz. Web ızgara sistemi, tablet için ve telefonlar için. Bunu zaten biz sıfırdan coin sayfa oluşturuyoruz da görmüştük. Burada biraz daha detayına ineceğiz.
Responsive tasarımlarda da evet bunu yapmıştık.
Evet. Peki kaç adet kolon olmalı demiştim. on ikili kolon var. Web için kullanılan en çok. Bu webde on iki olmak zorunda değil bu arada. Daha fazla webde kutu ya da obje geleceği için on ikili ızgara sistemi kullanılıyor ama senin objelerin azsa veya daha az kolona ihtiyacın varsa on kullanabilirsin, sekiz kullanabilirsin. ikiye bölünmesi lazım. İşte on iki, on, sekiz, altı ya belki de tekli ızgara sistemi de kullanabilirsin. Tekli dediğim bir tane ızgara var. yüzde yüz o şekilde de kullanabilirsin. Tablet ve telefon için iş biraz değişiyor. Google Material Design mesela sekizli kullanıyor tablette. Bu arada Google Material Design de webde on iki, tablette sekiz, telefonda dört. Çünkü tablette daha az obje yan yana gelir. Telefonda zaten gitgide alanımız daralıyor. Hani bu objeyi hizalamak için de kullanabilirsin. Yazıları hizalamak için de kullanabilirsin. Weble tablet ya da mobil arasındaki tek fark aralarında margin farkı var. Yani webde bir şeyi ortalayabilirsin. Zaten webde çoğu web sayfası ortalanmış haldedir. Hani sağa sola çok yayılmış web sayfası göremeyiz. Var ama genellikle sayfayı ortalanır. Ama tabletle telefonda sayfayı tamamını kaplayacak şekilde tasarım yaparsın. Bunlarda sadece sağdan soldan boşluk bırakırsın. Margin değer.
Yani şimdi birisi çıkıp da ben webde on bir on yapmak istiyorum dese yapabilir ama biz genel geçer şeylerden mi bahsediyoruz? Genellikle kullanılan bu.
Evet. Google Material ya da I B M Design System'ına baktığın zaman bunları kullanıyorlar. Bu aralarındaki boşluk da bir sonraki videonun konusu. O yüzden şu an bunları hiç değinmiyorum. Bunları nasıl ayarlayacağımızı yine burada anlatacağım. Ama aralarındaki boşluk ne olmalı ya da o boşluklar neye göre veriliyor onu bir sonraki videoda anlatacağım. O yüzden şu an çok detaylandırmıyorum.
Aslında orayı da önceki videoları izleyenler az çok biliyorlar, tahmin ediyorlardır diye düşünüyorum.
Evet. Web içinde iki tane farklı grid sistemi var. Bir tanesi sabit, dediğim gibi örnek olarak Hepsiburada'ya bakabiliriz. Hatta Hepsiburada'yla Apple'ı karşılaştıracağız burada. Hepsiburada nokta com'a baktığın zaman ortalanmış bir web sayfası görüyorsun. Sağdan sola boşluk önemli değil çünkü senin contentin ortalanıyor belli bir çerçeve içerisinde. Biz mesela Join Coin'i yaparken bin iki yüz piksel kullanmıştık. Ama Apple'ın web sayfasına baktığın zaman yüzde yüz. Yanlış hatırlamıyorsam Koç Holding web sayfası da yüzde yüz kullanıyor. Yani yüzde yüz ne demek? Ekran genişliği ne olursa olsun benim contentim sayfanın sağına ve soluna doğru yayılsın ve kenarlardan X kadar boşluk kalsın. Örneğin kenarlardan otuz piksel ya da kırk piksel boşluk kalsın gibi. O yüzden grid sistemini de bu şekilde ikiye ayırabiliriz web özelinde. Zaten tablet ya da mobilde kesinlikle sağa sola yaslayarak kullanıyoruz. Stretch deniyor ona da. Onu da göstereceğim zaten. Şimdi iki tane web sayfası örneklerine bakalım.
E, peki bu sayfayı ortalayayım mı yoksa bütün ekrana yayayım mı? Bunu tasarımcı neye göre karar veriyor? Bunun bir matematiği var mı?
Bunun bir matematiği yok. Burada aslında amaç U X kısmına giriyor bu sorduğun soru. Çünkü senin hitap ettiğin kitle kim? Senin content'in nasıl bir content? Aslında bunlarla alakalı bir şey. Bu content'i yayalım ya da content ortalansın. Yani senin burada biraz benchmark yapman lazım. Rakiplerine bakman lazım. Amazon'a baktığın zaman menüyü yukarıda yüzde yüz kullanmış ama content'i yine ortalanmış bak. Ya Trendyol'a da bakarsın, işte orada biraz benchmark yapman lazım. Biz JoinCoin'de yapmıştık bunu. Hatta orada da anlatmıştım. Bu web sayfaları ortalanmış ama ben de contentim gereği bunu ortalanmasına karar veriyorum demiştim. Yani content çok azsa sağa sola yaydığın zaman objeler birbirinden çok uzak kalacaktır. Biraz içerikle alakalı, bir de hitap ettiğin kitleyle alakalı. Mesela burada şöyle düşün. Bu içerik çok fazla sağa sola yayıldığı zaman çok fazla içerik göstermen gerekecek ya da bunların arasındaki mesafeyi çok açman gerekecek. O zaman da birbirinden çok kopuk kalacak. O yüzden aslında ortalamak daha doğru bir seçim olur burada.
Ee, biz mesela il-, illüstrasyonlar, ikonlar vesaire bunları gösterirken o siteler tamamen, e, sayfanın hepsini kullanır haldeydi.
Evet, çünkü çok fazla içerik göstermen gerekiyor. Onu da hemen bakalım. Mesela freepik nokta com web sayfasına baktığımız zaman da yüzde yüz bir alan kullanıyor. Shutterstock da aynı şekilde. Çünkü bunların hitap ettiği kitle ve content'i bambaşka. Daha fazla içerik göstermesi lazım. Kullanıcı da zaten bunu ister. Bir de Apple'ın web sayfasına bakalım. Mesela Apple ikisini birden kullanıyor. O ne demek? Apple'ın web sayfasına girdiğim zaman yukarıdaki content mesela ortalanmış. Buraya kadar ortalanmış bir şekilde devam ediyor. Yine aynı şekilde devam ediyor. Mesela burada content'i sağa sola yaymış. Ben sayfayı daralttığım zaman mesela şu anda sayfayı daralttığımda sağdan ve soldan içerik otomatik olarak daralıyor. İşte responsive design'da bu oluyor zaten. yüzde yüz içeriği burada kullanabiliyor. Bu iki örneği anladıysak ben sunuma devam ediyorum.
O zaman arkadaşlara şey diyebilir miyiz? Benchmark'ınızı yapın, muadillerinize bakın ama istediğinize kalbinizin sesini dinleyin. <laughs>
O kadar da değil. Ama mesela bak footer alanını ve header alanını, yani menü alanını yine bir content içerisinde bırakmış. İkisini birden kullanması aslında güzel bir örnek oldu. Hem ortalanmış bir şekilde de kullanıyor, hem yüzde yüz şekilde de kullanıyor. Hani illa bir tanesini seçmek ve devam etmek zorunda değiliz. Hatta burada bizim yaptığımız bir örnek vardı. Biz JoinCoin diye bir web sayfa tasarımı hazırlamıştık. Mesela burada ben sayfayı ortalamayı seçmiştim. Bu şekilde sabit kullanım. Sabit ne demek? Web sayfam geniş tarayıcıda bakıldığı zaman da ortalanacak. Dar tarayıcıda bakıldığı zaman da ortalanacak. Yani hiçbir şekilde benim tasarımım responsive olmuyor web özelinde. Tablet ve mobilde olacak zaten ki öyle yapmıştık. Ama şöyle bir tasarım yapsaydım yüzde yüz kullanım. Bak sayfayı genişlettiğim zaman tasarım da genişliyor. Ama burada şöyle bir sorun oluyor. Bak yazıyla içerik content birbirinden çok koptu.
Aşağıdaki kutular da aynı şekilde. İşte bu content buna uygun olmadığı için ben sabit kullanım seçmiştim. Ama burada menüyü yüzde yüz bırakıp bu content'i mesela yine ortalayabiliriz. Birden fazla grid sistemi de kullanabiliriz bu arada. Aynı Apple'da olduğu gibi.
Seçeneğimiz çok yani.
Evet. Bir de grid sisteminin kullanım şekilleri var. Burada da sadece web sayfası frame içerisinde kullanmak zorunda değiliz. Yani genel şablon içerisinde kullanmak zorunda değiliz. Bu şekilde bir kullanım da var. Mesela burada iki tane card design var. Bu card design'ı mesela C T R L G'ye bastığım zaman bunlar frame içerisinde olduğu için mesela buradaki card design'ı yaparken kendi içerisinde de grid sistem kullanabilirim. Bu grid sistem nasıl, ne işime yarıyor burada? Yine aynı şekilde nasıl sayfayı genişlettiğim zaman arasındaki mesafeleri ayarlayabiliyorsam aynı şey burada da geçerli. Yani kafama göre boşluk bırakmıyorum. Yine bir sistem var. Neye göre boşluğu bıraktığımı bir sonraki videoda anlatıyor olacağım zaten. O yüzden şu an yine detaya girmiyorum. Ama bu da frame içerisinde olduğu için yine buradan da grid sistem olarak ekleyebiliyorum. Mesela bunu da daralttığım ya da genişlettiğim zaman bak grid sistemle birlikte genişliyor ve daralıyor. Şu yazı mesela dikkat edersen şu kırmızı alanın asla dışına taşmıyor. Şöyle biraz daha genişleteyim. Bak, kırmızı alana geldiği anda aşağı atıyor. Kenarlardan boşluk bıraktığım için. Tabii içerisindeki tasarımı da ona göre dizayn ettim. Yine burada da mesela ne işimize yarıyor? Ben grid sistem kullandığım zaman bu tecrübeli içerisinde iki tane kolon varsa o kolon da yine grid sisteme uyum sağlıyor. Bu biraz daha sağda ya da biraz daha solda değil. Grid sisteme göre ayarlandığı için aslında göze daha güzel gözüküyor. Sayfa tasarımımız da düzgün gözüküyor. Bunu bir sonraki slaytta daha net anlayacağız. Yine burada da göstereyim ben responsive olduğunu. Bu şekilde. Kenar boşlukları yine sabit. Arasındaki boşluk da sabit. Yani hepsi bir oran orantı içerisinde. Mesela burada da sayfa içerisindeki kullanımı var. Bir önceki hazırladığım kart dizaynı burada uygulanmış halini görüyorsun. Mesela buradaki güzelliği ne? Grid sistem kullandığım için bak bu arasındaki boşluklar ve bu kartlar hep bir grid sisteme oturmuş şekilde gözüküyor. Ve böyle baktığın zaman bir bütün içerisinde olduğu anlaşılıyor. Öbür türlü grid sistemi, tabii grid sistemi kullanmasaydım karman çorman bir şey olurdu.
Çok nizami.
O zaman neye göre hizalayacaktım ki? O zaman tek tek bu arasındaki boşluklara bakmam gerekiyor. İşte tutmuş mu? Bu sağdan soldan eşit mi? Ama grid sistem bana aslında böyle bir kolaylık sağlıyor. Burada da yine sayfayı da genişlettiğim zaman grid sistemle hiçbir bozulma olmadığını görebilirsin. Kendi içlerinde bunlar yine bir grid aslında. Daha demin gösterdiğim gibi.
Oyun içinde oyun.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Şimdi burada content'i, içeriği de anlattım. Biz daha önce zaten Join Coin'de bunu kullanmıştık. Aynı desktop'ta sağdan soldan boşluk vermiştik. Telefon ve tablette responsive yapmıştık. Peki bunu gerçekte test etmek istersek nasıl test ederiz? Bunun için bir plugin var. Şunu gizleyeyim. Bu plugin'in adı Breakpoints diye. Çok basit bir kullanımı var bunun. Aslında ekranları hazırlıyorsunuz. Ekranları seçtikten sonra size responsive tasarımın canlı halini gösteriyor. Şu an benim tasarımım webde bu şekilde gözüküyor. Bak daraltacağım şu an tasarımı. Zaten yukarıdaki başlıktan görebilirsin. Biraz uzak gösteriyorum. Aşağıdaki alanların da nasıl gözüktüğü belli olsun diye. Şu an daraltıyorum. Mesela tablet design'a bak, şu anda geçtiği anda direkt tasarım da değişti.
Aşağıdaki kutuların da değiştiğini görebilirsin. Üst content de değişti. Bu artık tablet design'a geçti. Tablet design'da bu şekilde. Şimdi de telefona geçti. Şimdi grid sistem olduğu için aslında tasarım sağdan soldan olan boşlukları da değişmiyor. Content kendi içerisinde tutarlı oluyor. Bunu da bu şekilde böyle kullanabilirsiniz. Tabii bu tasarımın nasıl responsive olacağını sıfırdan web sayfası yapıyoruz adlı seriyi izleyerek öğrenebilirsiniz. Bir de buraya not aldım unutmamak için sıfırdan grid system oluşturma ve kaydetme. Aslında burası da çok önemli bir konu. Nasıl oluşturuyoruz ve nasıl kaydediyoruz? Mobil üzerinde gösterelim mi? Ya da web, hangisini sen seç.
Mobil.
Tamam. Mobil özelinde aslında yapmak çok kolay. Örneğin buradan istediğiniz bir device seçebilirsiniz ki ben ilk başta en düşük ekran çözünürlüğüyle çalışın ki tasarım buna sığarsa diğerlerine rahatlıkla uygulanacaktır demiştim zaten. Bunu seçtiğimiz zaman zaten sağ tarafta Layout Grid seçeneği var. Bu Layout Grid seçeneğini seçtiğim zaman grid bu şekilde açılıyor. Ben bunu kolon olarak seçmek istiyorum. Kolon olarak seçtiğim zaman kaç tane kolon eklemem gerekiyordu?
dört.
Bravo. Dörtlü kolon dedim. Zaten stretch var. Center olsaydı bana kolon genişliğini sorardı. Ama stretch dediğim için, yani kolonları sağa sola yasla dediğim için bana kolon genişliğini zaten sormuyor. Çünkü responsive olduğunu anlıyor. Margin değerde sağdan soldan olan boşluk. Bu artık sizin tasarımınızla alakalı. Bunun bir kesin kuralı yok ama bir sonraki videoda bunu da anlatacağız. Bayağı bir sonraki videoda her şeyi bir sonraki videoya bıraktık. Burada şimdilik on altı piksel bırakalım mesela. Ve kolonların arasında kaç piksel olsun diyor. Bu da on altı olsun. Diğer ekranlarda da kaydetmek istiyorsam şu yukarıdaki dört noktaya style'a tıkladım. Bunu seçtim. Buna bir isim veriyorum grid sisteme. Mobile dedim. F'ye bastım. Bir tane daha ekran boyutu seçtim. O da on bir Pro olsun. Bak buna da grid sistemi eklemek için aslında style'a tıkladım. Mobile dedim. Aynısını buna da uyguladım. Ekstra bir daha bir daha yapmama gerek kalmadı aynı işlemi.
Peki ilk yaptığımız ekranla ikinci ekranda gridlerin aynı olması doğru mu?
Tabii ki tutarlı olması gerekiyor demiştik ya. Telefon için bu. Tablet için başka, web için başka.
A, tamam, anladım.
Tablete geçtiğin zaman design da değişiyor. Şimdi telefonlar arası design çok fa- yani hiç değişmez hatta. Çünkü birbirleri arasında çok böyle fark yok. Ama tabletle telefon arasında çok ciddi bir boyut farkı var. O yüzden tasarım da değiştiği için grid sistem de değişiyor zaten.
Tasarım aynıysa grid aynı.
Evet. Şimdi bir de web özelliğini göstereyim. Çünkü webde biraz işler karışıyor. Karışıyor dediğim aslında bir matematiği var bunun. Desktop seçtim. Hangi ekranı seçeceğim önemli değil. Bunu seçtim. Yine aynı şekilde grid oluşturmak istiyorum. Burada yine kolonu seçiyorum. Şimdi stretch ise yine bir önemi yok. on ikili dedim mesela. Kenarlardan da otuz piksel örneğin boşluk verdim. Arasındaki boşluğu da yirmi iki diyelim. Şimdi bunun bir önemi yok. Çünkü sayfa tasarımı genişlediği zaman dashboard ekranları da admin panel ekranları da böyledir mesela.
yüzde yüz sayfanın tamamını kapsar. Burada bir artık hesaplamaya gerek yok. Kolon genişliğini bizim için zaten Figma hesaplıyor. Ama bunu ben ortalamak istersem Join Coin'de olduğu gibi center dedim. İşte bana şimdi kolon genişliğini soruyor. Bunun bir matematiği var. Eğer sen buraya kafana göre kolon genişliği yazarsan grid sisteminde hata alırsın. Bunu bir web sayfası yardımıyla hesaplayabiliriz. O web sayfasını açayım hemen. Bu web sayfasını açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Sol üst kısımda diyor ki kullanmak istediğin device'ın genişliği, yani content alanın ne diyor. Content alanı hatırlarsan biz Join Coin web sayfasını hazırlarken content genişliğimiz ne olmalı dedik. Sayfayı ortaladı, yani ortalamak istiyorsak şurada ne olmalı demiştik. Ben de benchmark yaptığımda en çok kullanılan ekran çözünürlüğü bin iki yüz piksel. Bunun yine bir kuralı yok. Şöyle göstereyim. bin yirmi beş pikselden daha büyükse artık laptop ya da masaüstü bilgisayar çözünürlüğüne geçiyormuş. Şimdi bin yirmi beş yaparsam çok dar olur ama bin iki yüz piksel en çok kullanılan ekran çözünürlüğü. Bununla da ilgili bir web sayfası var. En çok kullanılan ekran çözünürlükleri nedir diye oradan da bakabilirsiniz. Ya da hitap ettiğiniz kitleyle de alakalı ama ben en çok kullandığım ekran content alanı bin iki yüz piksel. Bunu buradan seçebilirsiniz. Zaten buradan seçtiğin zaman aşağıya bin iki yüz yazıyor. Yani senin için tek yaptığı şey şuraya bin iki yüz yazmak. Buradaki kolon sayısını soruyor. on ikili kolon kullanmak istiyoruz. Margin değer kullanmayacağım. Zaten margin'e gerek yok. Çünkü ekrana rahatlıkla sığabilecek bir boyut bu. Şimdi bin iki yüz piksel dedik ya, kolonların arasındaki boşluğu bana soruyor. Kolonu zaten ben hesap edeceğim diyor. Bak yirmi bırakırsam diyor ki senin sayfa genişliğin bin yüz doksan iki olacak diyor. Benim bin iki yüz yapmam gerekiyordu. O zaman hesap tutmuyor. Bunun bin iki yüz olana kadar ayarlamak için kolonların arasındaki boşluğu arttırmam veya azaltmam gerekiyor. Şimdi azaltmayı deneyeyim. Burada bin iki yüz pikseli yakalayana kadar. on iki piksel boşluk bırakırsam diyor ki kolonlar seksen dokuz piksel olacak genişliği ve o zaman diyor sayfa genişliğin senin bin iki yüz piksel olur. Ama on iki piksel çok dar. O zaman bunu yirmi dört yaparsam, yani tam iki katı, yine bin iki yüz pikseli yakalamış oluyorum. Bu sefer kolon genişliğim yetmiş sekiz, arasındaki boşluk da yirmi dört piksel olacak. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok, bu Dumplap'i çok kullandık zaten, artık ben de ezbere biliyorum.
Şimdi bu yetmiş sekiz ile yirmi dördü bakalım. Burada yazalım. yetmiş sekiz yaptım. Arasındaki boşluklarda yirmi dört yaptığımda şu anda bana nasıl?
Çiçek. Çiçek.
Evet, çiçek gibi oldu. Bak şu anda sıfıra sıfır şuradan ve buradan sıfıra sıfır yaptığım zaman işte content alanım bin iki yüz piksel. Eğer ben bunu kafama göre girseydim işte bin yüz doksan ya da bin yüz doksan iki gibi saçma sapan bir ölçü verirdi. O yüzden eğer sabit bir genişlik kullanmak istiyorsanız, bu sadece web özelinde, tablet ve mobilde zaten stretch yapmak zorundasınız. O yüzden böyle bir sorun orada yaşamayacaksınız. Bu sadece sabit kullanımlar için geçerliydi. Bunu da anlattık. Sona doğru geldik. Burada da grid sistemin kullanım şekilleri var. Bir de yatay kullanım var. Yani ben şu ana kadar hiç kullanmadım ama bilmeniz için anlatıyorum. Yatay kullanımda da ne amaçla kullanılıyor? Web sayfasında, hatta şunu biraz yakınlaşayım. Web sayfasındaki yazıları da Ben dikeyde hizalamak istiyorum dersen yine grid sistemini kullanabilirsin. Şuraya yakınlaştığım zaman bak buradaki yazı on altı piksel yüksekliği daha doğrusu iki tane ızgarayı kapsayacak şekilde hizalanmış ve arasındaki boşluk da bir ızgara şeklinde. yirmi dört piksel bir sonraki yazı. Ya zaten bu oran orantı şeklinde gidiyor. Bu ızgara sistemi de bu boşluklar da sekiz piksel. Ya dört piksel kullanılıyor ya da sekiz piksel. Buradaki kural da bu. Burada ya dört kullanıyorsun ya da sekiz kullanıyorsun. Bu da evrensel bir şey aslında. En çok kullanılan dikey ızgara sistemi.
Ya olur bir muhabbet arasında arkadaşlarla hani <laughs> hava atarsınız bu bilgilerle.
Yok, hava atmazsın. Gerçekten buna da dikkat ederek tasarım yapmak istiyorsan, hani hiyerarşik olarak düzgün gözükmesini istiyorsan aslında bunlara da dikkat etmen gerekiyor. Ben bu ızgara sistemini neden kullanmıyorum? Bir sonraki videoda bunun da nasıl yapacağımızı manuel olarak göstereceğim. Ben o yüzden bunu böyle açtığım zaman sayfada çok karman çorman bir şey olacak. Her aşamada dikkat ettiğim için o yüzden bu ızgara sistemini kullanmıyorum. Ama bir sonraki videoda bunu nasıl yapacağımızı, boşlukları neye göre vereceğimizi, boyutlandırmayı da nasıl yapacağımızı tek tek anlatıyor olacağız.
Şimdi biz seninle hiç yatay ızgara kullanmadığımız için benim web tasarım evrim, evrenimde bu yok. Algım reddediyor bunu.
Aslında kullandık, sadece ızgarayı, grid sistemini kullanmadık. Yoksa biz de boşlukları buradaki hesaba göre girdik. Yani kafamıza göre boşluk vermiyorduk hatırlarsan Johnny Coin web sayfasını tasarlarken. Oradaki spacinglere bakıyordum ben.
Evet, doğru hatırladım.
Sormak istediğim bir şey yoksa ben videoyu bitiriyorum.
Yok, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yine sizin de şu an aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Belki bir şeyi atlamışımdır ya da hızlı geçmişimdir. Yorumlarda sorarsanız cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.